Bunun üzerine söz alan Bekir Sami Bey, yüklendiğimiz görev pek ağır ve önemlidir. Boş tartışmalara ayıracak hiçbir dakikamız yoktur. Bu raporumuzu görüşelim ve vakit geçirmeden hemen bir karar alalım dedi. Ben başkanlık kürsüsünden bu meseleyi komisyon başkanı olmak dolayısıyla açıklayayım. Bu rapor metni komisyonda okundu. Üzerinde birçok konuşma ve tartışma yapıldı. Ancak kesin karar verecek şekilde bir görüş belirmedi. Daha önce genel kurulda okunmaksızın teklif komisyonuna gönderilmişti. Bu sebeple bir defada burada okunup genel kurulun görüşü belirdikten sonra yeniden teklif komisyonuna gönderilerek kesin karar verilmesini istemiştik dedim. İsmail Fazıl Paşa merhum da söz alarak şu konuşmayı yaptı. Bekir Sami Bey'in düşüncesine katılırım. Kaybedecek vaktimiz yoktur. Aslında sorun da basitleşmiştir. Tam istiklal mi yoksa manda mı kabul edeceğiz? Alacağımız karar budur. Böylesine önemli, hatta pek önemli olan bir meseleyi yeniden komisyona götürmek ve oradan yeniden genel kurula getirmekte vakit geçirmeyelim. İş uzar. Zamanımız değerlidir. Buna bugün, yarın yahut öbür gün herhalde genel kurulda bir karar verelim. Komisyonda vakit geçirmeyelim. Çünkü pek ince bir konudur. Bunun arkasından Hami Bey söz alarak İsmail Paşa Hazretleri ile Bekir Sami Bey Efendi'nin düşüncelerine katıldığını söyledikten sonra herhalde bir desteğe muhtacız. Bunun en basit delili de devlet gelirlerinin ancak borcumuzun faizini karşılayabilmesidir buyurdular. Bundan sonra Raif Efendi manda aleyhinde konuştu. İsmail Fazıl Paşa ona karşılık olacak şekilde uzun bir konuşma yaptı. Daha sonra tekrar Bekir Sami Bey söz aldı ve dedi ki, İsmail Fazıl Paşa Hazretlerinin tamamıyla katıldığım konuşmasına yalnız bir şey ilave edeceğim. Kırım Muharebesi'nden savaşı kazanmış olarak çıkıp da katıldığımız Paris Kongresi'nde, müttefiklerimizin bize yüklemiş oldukları bilinen şartlarla bu şimdi okunan rapordaki isteklerimiz karşılaştırılacak olursa, bunlardan hangisinin daha çok bağımsızlığı yok edici olduğu anlaşılır sanırım. Bekir Sami Bey'den sonra Hami Bey, Hami Bey'den sonra da Refet Bey konuştular. Refet Bey'in konuşması aynen şöyleydi.
Mandanın bağımsızlığı yok etmeyeceği gerçeği ortadayken, bazı arkadaşlarımız bağımsız mı kalacağız yoksa mandayı mı kabul edeceğiz tarzında bir takım görüşler ileri sürüyorlar. Onun için her şeyden önce mandanın ne olduğu anlaşılmalıdır. Bununla birlikte daha mandadan söz etmeden önce düşünceleri gıcıklayan bu raporda bu deyimin ne şekilde anlaşılmış olduğunu bilmek gerekir. Fazıl Paşa Hazretleri bağımsızlığı korumak şartıyla manda buyuruyorlar. Hami Beyefendi tarafından verilmiş olan rapor iki bölüme ayrılıyor. Bir gerekçe bölümü var. Ondan sonra bir de mandanın ne olduğunu anlatan bölüm var. Manda meselesini buradaki görüş açılarından değerlendirebilmek için önce bir noktayı anlamak isterim. Bu rapor metni genel kurulda görüşülmeye sunulmuş mudur, sunulmamış mıdır? İsmail Fazıl Paşa, yanlış anlaşıldığı için biz üçümüz, yani Fazıl Paşa, Bekir Sami ve Hami Beyler, bu raporu geri çekiyoruz. Hiç verilmemiş saydık, dedi. Başkanlıktan, rapor geri alınmıştır dedim. Raporun geri alınmış olmasına rağmen söz alan Refet Bey, zabıtlarda beş altı sayfa yer tutan özentili bir konuşma yaptı. Bu konuşmadan zabıtlara dayanarak olduğu gibi aldığım bazı cümleler, hatibin maksadını açıklamaya yetecektir sanırım. Refet Bey diyordu ki, bizim Amerika mandasını tercih etmekten maksadımız, bütün toplumları kendine tutsak eden, kalpleri, vicdanları söndüren İngiliz mandasından kurtulmak ve sakin milletlerin vicdanlarına saygılı olan Amerika'yı kabul etmektir. Yoksa asıl iş para meselesi değildir. Söz olarak manda ile bağımsızlık birbirine engel olan şeyler değildir. Yalnız eğer biz gerçekte güçlü olmayacak olursak, işte o zaman mandanın altında eziliriz ve o zaman manda bizim için bağımsızlığımızı yok edici bir unsur olur. Bir de diyelim ki biz dışarıda ve içeride tam bir bağımsızlık isteriz. Ancak acaba hemen kendi başımıza yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Ondan da önce acaba bizi kendi başımıza bırakacaklar mı, bırakmayacaklar mı? Bunu düşünelim. Şurası bir gerçektir ki, bugün bizi İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan aralarında bölüşmek istiyorlar. Ancak eğer biz bugün bu devletin kefilliği altında bir barış anlaşması yapacak olursak, ileride uygun şartlar altına girer girmez hemen döner ve kendi yararımızı sağlarız. Fakat eğer olumsuz bir durum ortaya çıkacak olursa, acaba büsbütün heder etmiş olmayacak mıyız?
Herhalde bir Amerikan kefilliğini kabul etmek zorundayız. yirminci yüzyılda beş yüz milyon lira borcu, harap bir memleketi, pek verimli olmayan bir toprağı ve ancak on on beş milyon lira geliri olan bir millet için bir dış dayanak olmaksızın yaşamak imkanı olamaz. Eğer bundan sonra da bu durumumuzda kalır ve dışarıdan bir destekle kalkınamayacak olursak, belki de ileride Yunanistan'ın saldırılarına karşı bile kendimizi savunmayız. Allah korusun, eğer İzmir Yunanistan'da kalsa ve aramızda bir savaş çıksa, düşmanımız Yunanistan'dan vapurlarla asker getirebileceği halde, acaba biz Erzurum'dan hangi demiryolları ile ulaştırmamızı sağlayabileceğiz? O halde Amerikan mandası her şeyden önce bir kefil ve yardımcı bulmak için gereklidir. Hatip sözlerini şu cümleyle bitirdi. Eğer sunmuş olduğum bu açıklamalarla ilerideki görüşmeler için bir giriş yapabildimse ne mutlu. Efendiler, bu parlak ve ustalıklı nutkun dinleyenlerin düşünce ve görüşleri üzerinde yapabileceği yanıltıcı etkinin derecesini kolaylıkla takdir buyurursunuz. Zihinlerin bunun ardından gelebilecek aynı görüşteki hatiplerin konuşmalarıyla büsbütün zehirlenmesine meydan vermemek ve kendilerini özel olarak aydınlatıp yol göstermeye fırsat bulabilmek için derhal on dakika dinlenelim efendim diyerek oturuma ara verdim.